Felsefe101'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Aristoteles'e devam ediyoruz. Bu bölümde fiziğin 6. kitabını ele alıyoruz. Ve burada hareketin sürekliliği, bölünebilirliği gibi konular var. Aristoteles aslında fizik tarihinde çok radikal bir soru soruyor.
Evet, yani hareket parçalara bölünebilir mi yoksa sürekli bir akış mıdır diyor.
Aynen.
Ve bu soru aslında sadece fiziksel nesnelerin nasıl hareket ettiğini değil, zamanı, hatta gerçekliğin kendisini nasıl anladığımızı temelden şekillendiriyor.
Peki, bu konuyu bir açalım o zaman. Aristoteles, fiziğin bu 6. kitabında tam olarak ne yapmaya çalışıyor? Elimdeki kaynaklara bakınca onun hareketin yapısını müthiş titiz bir mantıksal çözümlemeyle incelediğini görüyorum.
Kesinlikle. Temel sorusu şu: devinim süreklidir. Peki süreklilik ne demek? Ve hareket bölünebilir mi? Bu noktada Saffet Babür'ün çevirisindeki o teknik terimlerin ve giriş notlarının ne kadar aydınlatıcı olduğunu da söylemek gerek.
Evet, o notlar çok yardımcı oluyor.
Aristoteles için süreklilik, yani sinekez, hani basitçe yan yana duran parçaların toplamı değil, tanımı çok net.
Neymiş tanımı?
Sınırları ortak olan bir birlik.
Sınırları ortak olan bir birlik. Yani iki çizgi parçasının sadece böyle uç uca değmesi değil de bittiği noktanın, diğerinin başladığı noktanın ta kendisi olması gibi bir şey mi?
Tam olarak bu. İşte o zaman arada hiçbir boşluk kalmıyor. Ve Ahmet Arslan'ın da vurguladığı gibi bu sadece mekan için geçerli bir ilke de değil.
O zaman
Aristoteles'e göre devinimin, zamanın ve mekanın temel yapısı bu. Süreklilik. Her şey birbirine geçmiş, kesintisiz bir bütün.
şimdi burada işler gerçekten ilginçleşiyor bence. Eğer hareket sürekli bir akışsa neden bize bölünebilir gibi geliyor? Mesela bir mesafeyi kat ederken önce yolun yarısını, sonra kalanın yarısını gidiyoruz. Bu hareketi bölmek değil midir?
İşte bu Aristoteles'in de boğuştuğu temel gerilim. Hareketin bize bölünebilir gibi görünmesinin üç ana nedeni var aslında. Birincisi, kat ettiği yer bölünebilir.
Doğru.
İkincisi, geçen zaman bölünebilir ve üçüncüsü, değişimin kendisi aşamalıdır. Yani bir şey anında soğuktan sıcağa geçmez, değil mi?
Bir süreçtir. Bu da bizi atomcuların fikrine getiriyor. Hani eğer her şey atomlardan oluşuyorsa, belki zaman da bölünemez anlardan, yani zaman atomlarından oluşuyordur.
İşte Aristoteles'in şiddetle ama şiddetle reddettiği fikir tam da bu.
Neden peki? Kulağa mantıklı geliyor.
Çünkü zamanın tıpkı bir film şeridi gibi böyle bölünemez an karelerinden oluştuğunu kabul edersek, hareketin kendisi de bir dizi donmuş andan ibaret olurdu.
Yani akışkanlık kaybolurdu.
Tamamen. Hareketin o akışkan doğası yok olurdu. Düşünsenize, bir anda nesne burada, sonraki anda şurada. Peki arasında ne oldu?
Arası yok çünkü anlar bölünemez.
Aynen. Arası yoksa geçiş de yok. Bu da hareket değil, bir yerden kaybolup başka yerde belirmektir. O yüzden Aristoteles'e göre iki an arasında her zaman başka bir an, yani bir süre vardır. Umberto Eco'nun da belirttiği gibi, bu tartışma aslında antik atomculukla Aristoteles'in süreklilik evreni arasındaki temel bir felsefi ayrımı yansıtıyor.
Peki Aristoteles devinimin sürekli olduğuna dair ne gibi kanıtlar sunuyor? Yani bu fikrini neye dayandırıyor?
Burada büyüleyici olan şey, argümanlarını önceki kitaplarda kurduğu temel üzerine inşa etmesi. Ona göre devinim süreklidir çünkü, birincisi, bir şeyin potansiyelden yani kuvve halinden fiili duruma, fiil haline geçişi kesikli sıçramalarla olamaz. Bu bir olma sürecidir.
Anladım. Bir süreç.
İkincisi, doğada boşluk yani kenon yoktur. Bunu dördüncü kitapta reddetmişti. Eğer boşluk yoksa hareket sırasında da anlık boşluklar veya duraksamalar olamaz.
Mantıklı.
Ve Saffet Babür çevirisinde de altı çizildiği gibi devinimin tanımı gereği bu bir süreç. Bir nitelik değişimi bile dereceli olarak ilerler.
Bütün bunların anlamı ne peki? Anladığım kadarıyla Aristoteles bu argümanları yalnızca böyle felsefi bir merakla geliştirmiyor. O dönemde çok popüler olan Zenon paradokslarına bir cevap arıyor sanki.
Kesinlikle. Tam olarak hedefi o. Zenon'un paradoksları, hani Aşil'in kaplumbağayı asla geçememesi veya uçan okun aslında hareketsiz olması,
Evet, akıl almaz şeyler.
bunlar mekanı ve zamanı sonsuz sayıda noktaya veya ana bölmenin yarattığı mantıksal çıkmazları gösteriyordu.
Peki Aristoteles'in çözümü ne?
Çözümü dahice. Diyor ki, Zenon, mekanın potansiyel olarak sonsuza dek bölünebilirliğini alıyor, sanki fiilen yani gerçekte sonsuz parçaya bölünmüş gibi ele alıyor.
Bir dakika, potansiyel ve fiili.
Evet, Aristoteles ise hareketin bütünsel ve süreçsel olduğunu, ayrı ayrı noktaların toplamı olmadığını söyleyerek bu paradoksları aşıyor. Yani Aşil'in sonsuz sayıda noktayı geçmesi gerekmiyor, tek bir bütünsel mesafeyi kat etmesi gerekiyor.
Vay canına, bu gerçekten zekice bir ayrım. Sadece problemi çözmüyor, düşünme şeklini değiştiriyor. Bu da bizi tekrar Aristoteles'in hareket ve zaman arasındaki o meşhur bağına döndürüyor. O formülü bir hatırlayalım. Zaman, önce sonra bakımından devinimin sayısıdır.
İşte bu formül her şeyi birbirine bağlıyor. Eğer zaman hareketin bir ölçüsüyse ve ikisi de sürekli ise, bu durum hareketin başlangıcı ve sonu hakkında çok önemli sonuçlar doğurur.
Ne gibi?
Aristoteles'in mantıksal argümanına göre hareket bir anda başlayamaz ve bir anda bitemez.
Neden?
Çünkü an diye bölünemez bir birim yok. Başlama ve bitme eylemleri de birer süreç olmak zorunda.
Ahmet Arslan'ın analiziyle devinim bir nokta değil, bir süreçtir.
Anladım. Peki bu 2300 yıllık süreklilik fikri bugün bize ne söylüyor? Yani modern bilim bu konuda nerede duruyor?
İşte bu konunun en heyecan verici kısımlarından biri. Bir yandan kuantum mekaniği var, bize enerjinin kesikli paketler yani kuantalar halinde var olduğunu gösterdi.
Hı hı.
Bu Aristoteles'in o mutlak süreklilik fikrine sanki bir meydan okuma gibi görünüyor.
Ama diğer yandan...
Bir aması var gibi hissettim. Diğer yandan, evet, Newton fiziği, zamanı ve mekanı sonsuz bölünebilir bir süreklilik olarak ele alarak aslında Aristoteles'e çok daha yakın bir model kurdu.
Öyle mi?
Hatta modern matematiğin temelini oluşturan reel sayılar ve limit gibi kavramlar var ya, işte o kavramlar Aristoteles'in sezgisel ve mantıksal olarak ulaştığı bu süreklilik anlayışını binlerce yıl sonra matematiksel olarak meşrulaştırdı.
Evet.
Yani onun sezgileri matematiğin en güçlü araçlarıyla doğrulanmış oldu.
Bu inanılmaz bir şey yani bir yandan kuantum dünyasında haksız gibi, diğer yandan bizim yaşadığımız dünyayı açıklayan matematikte tamamen haklı.
Tam olarak böyle bir gerilim var.
Bu bölümde Aristoteles'in fiziğinin 6. kitabında devinimin sürekliliği, bölünebilirliği ve zaman-hareket ilişkisi üzerine yaptığı o derin analizleri gördük. Aristoteles'in Zenon paradokslarına verdiği yanıtlar hem antik düşüncenin hem de modern fiziğin sınır bölgelerine ışık tutuyor gerçekten.
Gördük ki basit bir hareketin doğası üzerine düşünmek bile bizi evrenin en temel yapısı hakkında ne kadar derin sorgulamalara itebiliyor. Bu da Aristoteles'in dehasının en belirgin olduğu anlardan biri bence.
Kesinlikle. Bir sonraki bölümde 7. kitaba geçerek devinimin nedenleri, hareket ettirici ilke ve zorunluluk problemlerini inceleyeceğiz. Felsefe 101'i takip etmeyi ve sonraki bölümler için yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.